Bu videomuzda ana sayfadaki logomuzu nasıl değiştirebiliriz? Bunun hakkında bilgi vereceğiz. Yönetim panelimizde ayarlar kısmından tasarım öğelerine tıklayalım. Açılan ekranda sol menüden logo ayarlarına tıklayalım. Bu alanda sitemizin ana logosunu, sipariş ekranı logosunu ve mobil mağaza logosunu değiştirebiliyoruz. Ek olarak favicon dosyanızı değiştirmek isterseniz de bu alandan değiştirebilirsiniz. Şimdi mağazamızın ana logosunu değiştirmek için göz at butonuna tıklayalım. Yüklemek istediğimiz logoyu seçiyoruz. Logoyu kaydet diyelim. Logomuz bu alana yüklendi. Ana sayfamıza geliyoruz. Yapılan değişikliğin yansıdığını görmek için kontrol F beş ile sayfamızı yeniliyoruz. Yenileme işleminin ardından logomuz sitemizde değişecektir. Bu alanda dikkat etmemiz gereken konu yüklemiş olduğumuz logo boyutunun doğru oranlarda olmasıdır. İdeal boyutlarda bir logo yüklemek isterseniz logo boyutunuz üç yüz piksele doksan piksel olmalıdır.